Hani Rabbim melekler demiş ki ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan bir beşer yaratacağım. Yani porselenden bir heykel yapacağım. Ondan insan yaratacağım diyor. Ona bir biçim verdiğimde ve ona ruhumdan üfürdüğümde hemen ona secde ederek yere kapanın. Beklemeyin diyor Allah. Bekliyorlar karşısında işte. Allah ona biçim veriyorum diyor porselene. Ruhundan üfürdüğünde birden canlanıyor ve hemen secdeye kapanıyor. Yani secdede beklemek yok. Saniyeler hesabında secde edecekler. Ey insanlar diyor bak Nisa suresi 1, şeytan Allah'a sığınırım. Sizi tek bir nefisten yaratan, tek bir insandan. Ondan da eşini yaratan, yani Hazreti Adem'den de eşini yarattım diyor Allah. Türkiye'de evrimi kabul ettiremedikleri için evrimi Müslümanlaştırmaya çalışıyorlar. Yani Kur'an'ın emirlerinden biri gibi göstermeye çalışıyorlar. Yani namaz, oruç, zekat gibi. Bir de evrim teorisi vardır. Yani İslam'ın 5 şartına 6. şart koymaya kalkıyorlar. Bir de evrim teorisi. Müslümanlar da buna inanacağını zannediyor. Halbuki evrim teorisinin çıkış amacı zaten Allah'ı inkar etmek için çıkarılmıştır. Yani ana amacı Allah'ı inkar etmektir. Yok ya bir şey olmaz diyor. Sen al kenardan cebine koy dursun yanında diyor. Yok. Uydurma bir teori.